Evet, herkese merhaba. Bugün iPhone 6s'e iOS 14 kuracağız. iOS 14 ile ilgili görüldüğü üzere güncellememiz geldi ve gelen yeniliklerden burada bahsetmiş. Daha önceden iOS 13 için ben bu videoyu yapmıştım ve iOS 13'te de yine iPhone 6s en alt kurulabilecek cihazdı. iOS 14'te de yine aynı şekilde. Tabii ben iPhone 11 cihazıma iOS 14'ü zaten kurdum. Hemen buradan yazılım güncelleme kısmına gittiğim zaman gördüğünüz üzere iOS 14'ün güncel olduğunu görüyoruz. Ancak biz şimdi iPhone 6s'te bakacağız. iPhone 6s, buradan hüküm ve koşulları kabul ediyorum ve güncelleme işlemini hemen başlatalım. Güncelleme doğrulanıyor dedi. iOS 13'te nasıl en alt cihazsa iOS 14'te de en alt sürümde olan cihazımız iPhone 6s ve iPhone SE cihazları. Tabii birinci nesil olan SE'den bahsediyorum. Şu anda güncellememiz doğrulanıyor. Aynı zamanda Apple'ın da konferansı bitti. Apple Watch Series 6 ve SE modelleri, işte yeni iPad Air modelleri vesaire bunlar geldi. İlginç bir şekilde yeni iPhone tanıtılmadı. Neyse, biz şu an konumuza dönelim ve 6S güncellemesini yapsın ve iOS 13 ile performans farklarına bakalım. Evet, cihazımız açıldı ve iOS 14'e güncelledik. Şu anda hemen yazılım güncelleme kısmına geliyorum ve iPhone 6s'imizin iOS 14'e güncel olduğunu hep birlikte görebiliyoruz. Görüldüğü üzere uygulama arşivi de buraya gelmiş. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde iOS 13 ile performans farkına bakalım. Bu cihazda iOS 13.7 sürümü yüklüydü.
Evet, iPhone 6s'te iOS 14 performansı bu şekildeydi. iOS 13'te farklarını gördünüz. Hız açısından baktığımız zaman evet, iOS 13'e göre sanki performans skorlarında da ilginç bir şekilde düşüklük yaşandı. Uygulama açmalarda da ve telefonun kapalıp açılması olsun vesaire bir tık iOS 13.7'de daha hızlı olduğunu görüyoruz. Ancak iOS 14'te genel kullanım olarak bakıldığı zaman ben çok bir sorun yaşayabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü artık bu kaç senelik bir cihaz, normaldir böyle şeylerin olması. Evet, bu bölüm bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da yine izlemeyi unutmayın. Sosyal hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.